Azerbaycan'ın Karabağ zaferinin ardından açılması gündeme gelen Zengezur koridoru Iğdır'da sevinçle karşılandı. Azerbaycan'ın batısındaki alan bölge ekonomisini canlandıracak, istihdamı arttıracak. Koridor sayesinde Azerbaycan ve Nahçıvan demiryoluyla da birbirine bağlanacak.
Azerbaycan'ın güneybatısındaki Zengezur koridoru Türkiye açısından jeopolitik öneme sahip. Ermenistan ordusunun yenilmesinden sonra açılması gündeme gelen bölge, ülkeler arası ticareti geliştirecek. Karar, Türkiye'nin Orta Asya'ya açılan kapısı Iğdır'da sevinçle karşılandı.
Azerbaycan ve Orta Asya'daki Türk devletlerine e, tek yoldan, karayoluyla gideceğiz. Hem kardeşlerimizle birleşeceğiz hem de Iğdır en yakın zamanda daha büyük, daha güçlü ekonomiye sahip olacaktır.
Karayolu açıldığında artık İran üzerinden geçişlere gerek kalmayacak. Böylelikle hem mesafe kısalacak hem de gümrük çilesi son bulacak. Azerbaycan'ın zaferiyle Nahçıvan-Iğdır-Kars demiryolu hayata geçirilecek. Böylece direkt olarak Azerbaycan ve Orta Asya devletlerine gidilebilecek.